İmam Ebu Hanife İmam Yusuf'a buyuruyor. Diyor ki nafile namazları sen diyor mutlaka hep caminin içerisinde insanların önünde kıl. Hani onları hem teşvik olma amacıyla hem de onlara bir şeyleri öğretebilme amacıyla. Ben kendimden biliyorum mesela, bundan daha seneler önce, kaç sene oldu bilmiyorum. Camide akşam namazını kıldık. Çok iyi hatırlıyorum. Sevgili Enis abi, Şükrü abi, bir de Erkan abi. Yani abi biliyorsun, tanıyorsun zaten. O cemaatin içerisinde bir tek onlar dersliydi. Bunlar namaz kılmaya başladı. 6 rekat namaz kıldı bunlar. Ben de izledim. Niye dedim acaba sırf bunlar kılıyor? Hani tarikat dersler diye mi bunlara ayrı bir namaz mı var, bir şey mi var? Enis abiye sordum. Enis abi dedim, siz dedim bir namaz kıldınız dedim. Yani ne bu? Anlattı. Evvabin namazı. İlk defa Evvabin namazını orada duydum ben. Yani kılmasalardı orada Evvabin namazından uzun bir süre benim hiç haberim olmayacaktı. Tabii medresede falan hiç terk edilmez ama belki de bu namazları öğrenmeseydik etmeseydik vesaire medreseye gitme şeyi de isteği de hiç oluşmayacaktı belki de. İlk defa orada gördüm Evvabin namazını ve sonra elimden geldiğince orada kılmaya gayret ettim. Hiç canım istemese bile en azından 2 rekat akşam namazından sonra kılmaya gayret ettim yani. En azından sünnete ittiba olması sebebiyle.
MÜSTERİH İlim ve Yardımlaşma Derneği olarak, her gün hocalarımızın dini sohbetlerini sizlere aktaracağız. YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın.